Evet, burası bizim mantar kültürlerini sakladığımız gen bankamız. Burada değişik türlerin kültürlerini elde ediyoruz. Doğadan topladıklarımız bunlar hep. Bunlar istiridye mantarları. Doğadan toplanılmış yaklaşık 400 kadar istiridyenin ayrı kültürü var. Bunları tek tek tüplere alıyoruz ve tüplerde bu şekilde bir yıla kadar saklıyoruz. Sonra tekrar ertesi sene yenileme yapıyoruz. Bunlar da bakın kahverengi olanlar da kuzu göbekleri. Yine kuzu göbeğinde de çok kültürümüz var. Yaklaşık 350 tane ayrı çeşidimiz var. Bunlar da bir yıl boyunca saklanıyor ve ertesi sene yenileniyor. Şunlar da şu bölgedekilerde eringi dediğimiz mantarlar var, çaşırlar var ve mantıkalar var.
Pleurotus ailesi değil mi hocam?
Evet. Onlar da Pleurotus'un değişik türleri. İşte ganodermalar var. Mesela reşiler var. Reşilerden elde ettiğimiz izolatlarımız var. Diğer işte kanlıca olsun, laktarus türleri var. Surisler var. Elimizde 1100 adet şu an kültür var. Bunları hem böyle tüplerde saklıyoruz, hem şu şekilde sıvı azotta saklıyoruz. Sıvı azotta ömür boyu saklanabiliyor.
Ömür boyu.
Mantarların da bu şekilde elde ettiğimiz mantarları da işte ilerideki çalışmalarda kullanmak için
Bakın arkadaşlar, her birini tek tek paketlenmiş.
hepsini paketledik. Sporları ayrı bir şekilde saklanıyor.
Bakın bunlar da sporlarının saklandığı kaplar.
Biz bu şekilde mantar gen kaynaklarımızı korumuş oluyoruz. Yani doğada belki de o kaybolup gidecek ama bizde sürekli yaşayacak.
Evet arkadaşlar, o yüzden her zaman
Evet.
Kemal hocama yardımcı olalım.
Tabii bulduğunuzda güzel örnekler bulursanız bize de gönderirseniz biz de burada gen bankamızda saklamış oluruz.
Numune.
Sizin de devletinize bir katkınız olmuş olur. Hem daha sonraki çalışmalarda buralardan çeşitler de geliştiriyoruz. Türkiye'nin ilk çeşitlerini biz geliştirdik. Mesela İstiridye'de Yaprak 77, Eringi'de Soylu 77, Çaşır'da Karbeyaz 77. Hep bizim ilk çeşitlerimiz. Kuzu göbeğinde de önümüzdeki dönemde çeşidimiz gelişecek. 2 seneye varmaz.
Çok iyi hocam inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada her türlü bilimsel çalışma yapılıyor. Bizim de bunlara destek vermemiz lazım doğada olan insanlar olarak. Dediğim gibi numune talebi olur. Her türlü talepte Kemal hocama yardımcı olalım arkadaşlar. Teşekkürler.